Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönmek üzere havalanan C yüz otuz askeri kargo uçağının Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmesi üzerine yirmi asker şehit oldu. Şehadete eren askerlerin isimleri ise şu şekilde: Hava Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz, Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Mercan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Burak Özkan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Akın Karakuş, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altıok, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Berkay Karaca, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Burak İbbi, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Ongan, Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Cem Dolapçı, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın.